Bu fuarın yıldızı e, KAAN Anlaşması oldu dedi. Kendi Savunma Bakanı'na birden fazla defa döndü.
Evet. Evet. Ta- tam şuradaydı belge ve bir de şurada bir tören oldu.
Evet. Evet.
Evet.
Bu bunu kendi sözleriyle ifade etti. Bizim açımızdan tabii KAAN'ı biz sadece bir savaş uçağı olarak görmüyoruz. Çok yüksek teknoloji, sistemler sistemi olan bir e, platform bu. E, bu platform e, üzerinde çok büyük emekler var. TUSAŞ'ımız tabii bu ana sorumluluğu e, yüklenen firmamız. E, gayet de güzel. Şu ana kadar çalıştı. E, prototipleri üretti, uçurdu. İşte altı tanesini de biz şimdi sipariş verdik. E, seri üretime geçen fazı e, hızlandırmak adına. Sonrasında işte hava kuvvetlerimize e, e, siparişleri var. Onların teslimatlarını yapacağız. Tabii bu arada e, Endonezya ile böyle bir sözleşmeyi imzalamak birçok açıdan e, anlamlı, heyecan verici. Burada e, tabii bizi önümüzü açan, bu fırsatları veren başta yani hem savunma sanayi hem de KAAN üzerinde Cumhurbaşkanımıza e, özel teşekkürlerimizi etmemiz e, gerekiyor. E, Sayın Prabowo aynı şekilde e, biz şimdi bu uçağı henüz kendi envanterimize almadık. Ama, ama almak üzere çalışıyoruz. Bu aşamada böyle yüksek nitelikli bir ekipmana sipariş vermek aslında bir taraftan da e, Türkiye'ye e, ve Türkiye'nin mühendisliğine, e, Türkiye'de beraber çalışmaya da duyulan bir güven diye ben e, değerlendiriyorum. E, anlaşmayı imzalamak, hemen sözlerimin başında şunu söylemek istiyorum. E, bir taraftan hem bana, hem Savunma Sanayi Başkanlığı'na, hem TUSAŞ'ımıza, hem TUSAŞ'ımızla beraber çalışan tüm şirketlere de ayrıca bir sorumluluk da yüklüyor.